Merhaba arkadaşlar, aralarında asal sayılar konusunu işleyeceğiz. Kazanım, verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirleyeceğiz. Tanımımız şu arkadaşlar. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır denir. Aralarında asal sayıların E B O P'ları birdir arkadaşlar. Aşağıda sayı çiftlerinden aralarında asal olanlara tik atalım. Şimdi üç ve elli bir. Bakın üç üçe bölünür. elli bir de üçe bölünür. Aralarında asal değil. on bir ve yirmi üç aralarında asal. bir, beş yüz aralarında asal. altmış dört, yirmi yedi aralarında asal. yirmi dört, yirmi beş aralarında asal. on üç, doksan bir. Evet, bakın burada yedi ile çarptığımızda doksan bir yapar. Demek ki yediye de bölünür. Aralarında asal değildir. İki sayının E B O B'u ile ekokunun çarpımı arkadaşlar burada sayının kendisine eşit. Yani yirmi yedi E B O B'u otuz altı, bakın hemen bulursak eğer şerit yöntemiyle ikiye bölünür. on sekiz, yirmi yedi, ikiye bölünür dokuz, yirmi yedi, üçe bölünür üç, dokuz, üçe bölünür bir, üç, üçe bölünür bir. Yani bakın E B O B ikisi de böldü. üç, üç, dokuz. Ekok nedir? Ekok da arkadaşlar iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Yani iki sayının çarpımı yirmi yedi ile altmış dört, pardon yirmi yedi ile otuz altı E B O P'larının ve ekoklarının çarpımına eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla dört, dokuz, yirmi yedi, dört ile çarparsak sekiz, iki, sekiz, on. yüz sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki, yedi, dokuz, yetmiş iki. Demek ki iki sayının çarpımı E B O B ekoku kendisine eşittir. Şimdi aralarında iki sayının, iki asal sayının çarpımı arkadaşlar yine kendisidir. on sekiz ve otuz beş aralarında asaldır. Yani on sekizi nasıl yaparız? üçün karesi çarpı iki, otuz beşi de beş çarpı yedi olarak yazarsak hemen iki, üçün karesi beş, yedi. Bakın gördüğünüz gibi aralarında asal iki sayının kendisinin çarpımı ekokunu verir.
Şimdi bir dikdörtgenin alanı yüz yirmiymiş arkadaşlar, santimetre kare. Yani uzun kenarı, kısa kenarı As-, aralarında asalmış aynı zamanda. Kısa kenarı ve uzun kenarı. Çevre uzunluğu alabileceği değerleri bulalım. yüz yirminin çarpanlarına bakalım. bir çarpı yüz yirmi, iki, altmış, üç, kırk, dört, otuz, beş, yirmi dört, altı, yirmi, yedi olmaz, sekiz, on beş, daha sonra dokuz olmaz, on, on iki, daha sonra arkadaşlar yine on iki diye dönüyor. <coughs> Sonra kenarları aralarında asal olacakmış. Yani bir kenarı yirmi, diğer kenar yüz yirmi olabilir. ikiye altmış olamaz, aralarında asal değil. üçe kırk olabilir. Bir kenarı üç, diğer kenarı kırk. dörde otuz olabilir, aralarında asal değil, pardon, olamaz. O zaman bire yüz yirmi, üçe kırk, beşe yirmi dört olabilir. altıya yirmi olamaz, aralarında asal değil. sekiz on beş olur arkadaşlar. ona on iki olmaz. O zaman çevre uzunluğu bu değerler olabilir. Yani kaç farklı değer var? dört farklı değer var arkadaşlar. iki asal iki sayıdır. Aralarında asal. X eksi y nedir? Şimdi en sade halini yazalım. Ee, ne yapacağız arkadaşlar burada? Kaça bölünür? Baktığımızda on üç desek. Evet, yedi, on üç, yedi ile çarptığımız zaman yirmi bir. Bunu da arkadaşlar dört. dört bölü yedi yapar. on üçe böldüğümüzde. Şimdi x eksi iki dört ise x eşittir altı, y artı beş yedi ise y eşittir iki olur. X eksi y demiş. altı eksi ikiden sonuç dört olur arkadaşlar. Evet, soruya baktığımızda kaç farklı değer alır B eksi A? A ile sekiz aralarında asalmış. Şimdi A sekiz diyelim. Şimdi bunlar rakam ya. A sıfır olmaz. bire sekiz olur. iki olmaz. üç sekiz olur. dört olmaz. beş sekiz olur. Aralarında asal. altı olmaz. yedi sekiz dokuz sekiz olur arkadaşlar. altı ile de B aralarında asal. O zaman Ne olur burada? altıya bir, altıya iki olmaz, üç olmaz, dört olmaz, beş, altıya yedi, altıya sekiz olmaz, dokuz olmaz bunlar. A sayısı B'den küçükmüş. O zaman B bir, B bir iken <coughs> A küçük olmuyor. Eledik. A, B diyelim. B beş iken beş aldık. A ne olabilir arkadaşlar? üç olabilir. bir olabilir. üç olabilir. Daha sonra B yedi iken ne olabilir? A bir, üç, beş olabilir. B eksi A kaç farklı değer alır? Hemen çıkardığımız zaman bakın dört, beşten üçü çıkar iki, yediden biri çıkar altı, dört, yediden beşi çıkar iki. O zaman dört, iki, altı, dört, iki. O zaman üç farklı değer dört, iki, altı değerleri alır. Evet. Soruya baktığımızda notumuz şu: iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Şimdi yukarıda on beş tane boncuk var. Birinci kutudan içi boş olan ikinci kutuya boncuklar her kutuda bulunan boncuk sayıları aralarında asal olacak şekilde aktarılıyor. O zaman on beş varsa arkadaşlar bire on dört olur. iki, on üç, üç, on iki böyle gidiyor. dört, beş, altı, yedi, on bir, on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki. O zaman sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, üç, iki. Evet. Ha burayı dört, beş, altı. Şurada yanlış yaptık arkadaşlar. Baştan alalım. Şöyle yapıyoruz. Bakın on beşe. on beş tane boncuk var. bire on beş oluyor. bire on dört oluyor. Toplamı on beş yapacak. Evet. Düzenli bir şekilde yazarsak eğer iki, üç, dört diye giderse burası da on üç, on iki, on bir. Sonra arkadaşlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye giderse burası da on, dokuz, sekiz, yedi, altı diye gidiyor. Sonra on, on bir, on iki, on üç, on dört dersek burası da arkadaşlar altı, beş, dört, üç, iki, bir olarak gidiyor. Evet.
Aralarında asal olacak şekilde. Şimdi bir ve on dört aralarında asal. iki on üç evet. üç on iki hayır. dört on bir evet. Aralarında asal. beş on hayır. altı dokuz evet. yedi sekiz aralarında asal olarak gidiyor. Bir de bunların iki diğer durum var. Onu da sayalım. sekiz yedi olur. Daha sonra dokuz altı olmaz. on bir dört. on üç iki gençler ve on dört bir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane durum söz konusudur. Yani cevap Ceyhan arkadaşlar.